Hayır diyebilmek evet olabilmektir. Hayır demek kişiyi reddetmek demek değildir. Kişinin teklifini veya isteğini kabul etmemektir. İnsanlara, kişiliğimize, zevklerimize, beklentilerimize göre cevap vermek onları reddetmek değil, onlara kendimizi tanıtmaktır. Bizim neyi sevmediğimizi, nasıl bir insan olduğumuzu, nelerden rahatsız olup olmadığımızı ancak evet ve hayırlar ile yansıtabiliriz. İşte böyle bir ifade şekli varken yalnız kalma korkumuzdan, çevremizdeki insanları küstürmekten, kırmaktan ve buna bağlı olarak kaybetmekten korktuğumuz için hep alttan alıp evet demek zorunda hissederiz. Oysa insanlara hayır istemiyorum, beğenmiyorum, gelemem, yokum vesaire demek onları reddetmek ve istememek değil, talep ve önerilerini istememektir. Yani talep ve önerileri reddetmek kişiyi reddetmek değildir. Sapla samanı ayırmak lazım. Bir kişiyi sevmek demek, onun sevdiği her şeyi sevmek, istediği her şeyi de istemek demek değildir. Biz onu sevebilir ama onunla her konuda aynı zevklere sahip olmayabiliriz. Kısacası farklılıklarımız zenginliktir. Zenginliklerimiz de zenginliktir. Aynı şekilde aynılıklarımız da zenginliktir. Demek ki bir kişiyi sevmek demek, onun sevdiği her şeyi sevmek, istediği her şeyi de istemek demek değildir. Biz onu sevebilir ama onunla her konuda aynı zevklere sahip olamayabiliriz. Bu durum iyi dost olmamıza da engel değildir. Şayet onun isteklerine hayır diyemezsek sanal bir kaybetme anksiyetesine, korkusuna yakalanırız. Hayır dediğimizde ise onu kaybedeceğimizi zannederiz. Sadece bu bir sanmadır. Kaldı ki karşımızdaki kişi de bizim böyle düşündüğümüzü fark eder ve bunu kendi menfaati için kullanmayı düşünürse vay halimize. O zaman istediği olmadığında bizi terk etmekle, yalnızlaştırmakla tehdit edebilir. Aman dikkat! Yani zayıflığımızı kullanabilir. Ta ki biz onun kendi beklentilerinden dolayı bizi terk etmesinden korkmadığımızı ona yansıtana kadar. Ne zaman ki eğer senin istediğini yapmadığım için benimle küseceksen, ilişkini koparacaksan sen bilirsin.
Dersek işte o zaman o bize karşı bu şantajı artık kullanamayacak ve bizimle ast üst, güçlü güçsüz ilişkisi değil, eşit ilişki kurmaya başlayacaktır. Tabii ki belki erkekler burun farkıyla hani konjektür gereği önde olabilirler. Bir santim, bir milim burun farkı dedik. Evet, ayrıca biz güçsüz ve ondan ayrılamaz göründükçe o güçsüz birini kaybetmekten